Merhaba Ultrafenciler, 24. denememizin video çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu denememize ve bu denememizle birlikte bu konuya ait daha önceden yayınladığımız denemelere açıklamalar kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Hemen sorularımıza geçelim. Öğrenci farklı büyüklükte ve renklerdeki misketler ile gezegenleri temsil etmek istemiş. Kullanılan misketlerin büyüklüğü gezegenlerin büyüklüğü ile de ilişkiliymiş. Verilen misketler ile gezegenlerin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisi gibi olamaz diye bana soruyor. Şimdi buradaki misketlerin büyüklük sıralamasına bir baktığımızda en büyük olan 3, daha sonra 4 geliyor, daha sonra 2, en küçük olan 1. Şimdi 8 tane gezegenimiz vardı. Bizim bu 8 tane gezegenimizi büyükten küçüğe doğru bir sıralayalım sizlerle birlikte. Bir kodlama yapmıştık. J, Sun, devam diye. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Dünya, Venüs, Mars ve Merkür. Şimdi karışmasın diye şöyle şunları ayıralım. Hemen bakalım. Şimdi şıklardan gitmemiz gerekiyor. Çünkü şıklara göre hangisi uygun olamaz diye bana soruyor. Şimdi en büyük gezegen bizim Jüpiter'imiz. Şimdi şuradakinin 3 numaranın Jüpiter olduğunu düşünürsem ben Jüpiter'den sonra gelecek 4'ün şunlardan biri olması gerekiyor. Hemen 4 numarayı demiş bana. 4 numarada ne vermiş? Neptün'ü vermiş. Tamam. Daha sonra geliyor. Bu olabilir. 4'ten daha küçük olan 2. O zaman burada Neptün'den daha küçük olan bir şey olması gerekiyor. Dünya demiş olabilir. Sonra daha küçük olan Merkür olabilir. O zaman C şıkkı bizim önermemizi sağladı. Hemen diğer şıklara bir bakalım. Jüpiter vermemiş başka. Diğer en büyük olan Satürn. Şu şık üzerinden gidelim. Satürn'den daha küçük Neptün olabilir. Neptün'den daha küçük Mars olabilir. Daha küçük Merkür olabilir. Evet, şuradaki büyüklük sıralaması da bizim önermemizi sağlıyor. Yani şuradaki sıralamayı sağlıyor. O zaman bu şık da olabilir. Bakalım başka Satürn'ü bir de şu var. Satürn başladım. Satürn'den sonra 4 numara küçük Uranüs olacak. Tamam, Satürn'den daha küçük oldu. Uranüs'ten daha küçük bir gezegen olması gerekiyor. 2 numaranın Venüs doğru. Bu da sağladı. Venüs'ten daha küçük Merkür. Tamam. O zaman D şıkkı da sağladı. Cevap çıktı ama bir kontrol edelim. Şimdi Satürn'ü de geçtik. Satürn'den sonra Uranüs var en büyük. Burada Uranüs'ün 3 numara olması gerekirken bak burada gidip Uranüs'ü 4 numarada vermiş. 3 numaraya Neptün demiş. Burada 3 numaradan daha küçük olması gerekirken Uranüs 3 numaradan yani buradaki Neptün'den daha büyüktür. Dolayısıyla bu sıralama olamaz.
Bir grup öğrenci el fenerinin güneşi, basketbol topunun dünyayı ve futbol topunun ayı temsil ettiği modelde ay tutulmasını aşağıdaki gibi modellemiş. Modelde farklı büyüklükteki topları iplerle şekildeki gibi asmışlar. Öğretmen modelde bazı hatalar olduğunu söylüyor. Öğrencilerin modeldeki hataları düzeltmek için değişikliklerden hangilerini birlikte yapmaları gerektiği bana soruluyor. Şimdi burada ay tutulmasını temsil etmek istiyor. Şuradaki fener güneş. Buradaki futbol topu daha küçük olduğu için ayı temsil ediyor. Buradaki basketbol topu daha büyük, dünyayı temsil ediyor. Şimdi bakın şu konumda aynı hizada olsaydı bunlar eğer ayın arada olduğu güneş tutulmasıdır. Zaten burada şu topların bir yer değiştirmesi gerekiyor. 2. Buradaki ışık kaynağının bunlarla aynı hizaya gelmesi gerekiyor. Buradaki ay tutulması ya da güneş tutulmasının gerçekleşebilmesi için bu gök cisimlerin aynı doğrultuda sıralanması gerekiyor. Hemen bakalım bir önermelerimize. El feneri, basketbol topu ve futbol topu aynı hizaya getirilmeli. Evet, ilk başta zaten bunu söyledik. Bunu mutlaka yapmamız gerekiyor. Futbol topu ve el feneri yer değiştirilmelidir diyor. Şimdi bakın buradaki futbol topu ve el fenerini ben yer değiştirdiğimde, yani ortaya güneşi aldığımda bir tutulma zaten gözlemlenemez. Gitti. Basketbol topu ve futbol topu yer değiştirmeli. Evet, zaten bunu başta yer değiştirmesi gerektiğini de söylemiştik. Burada dünya araya girecek. Dünyanın gölgesi ayın üzerine düşecek ve biz ayı gözlemleyemeyeceğiz. Ay tutulması olacak. O zaman 1 ve 3 B şıkkı. Bir öğrenci birbiri etrafında hareket edebilen metal parçaların üstüne farklı büyüklükte 3 topu şekildeki gibi sabitliyor. Yaptığı modelde güneş ve ay tutulmasını gösterip yandaki grafiği çiziyor. Öğrencinin yaptığı etkinlikle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye bana soruyor. Şimdi hemen bakalım. Şuradaki modellemede büyük olan top güneşi, şuradaki ortancı olan top dünyayı, en küçük olan da ayı temsil eder. O zaman burada dünyanın araya girdiği, yani dünyanın gölgesinin ayın üzerine düştüğü ay tutulmasıdır. Yazdım altına. Diğer tarafa grafiğe bakıyorum. Grafikte de diyor ki bana dünya güneşe aydan daha uzak. Yani şöyle üstün körü şurada güneş olduğunu varsayarsam ay buradaymış, güneşe daha yakın, dünya daha uzaktaymış. Şimdi burada güneşten gelen ışık ışınları ayın üzerine düşüyor ve ayın gölgesi dünyanın belirli bir noktasına düşüyor. Ve o noktadaki kişiler de güneşi göremiyor. Yani bu güneş tutulması.
Yazdık bunu da kenara. Bakalım hemen. Grafik ay tutulmasına ait. Hayır. Güneş tutulması dedik zaten, gitti. Model güneş tutulmasına aittir. Hayır. Model ay tutulmasına ait. Modelde 2 ve 3. topun yeri değiştirilirse ay tutulması modellenmiş olur diyor. Şimdi ikinci top dünya, üçüncü top güneş. Şimdi güneşi ortaya alırsan zaten bir tutulma söz konusu olmaz. Gitti. Birinci top döndürülüp 2 ve 3. topların arasında durdurulursa güneş tutulması modellenmiş olur. Yani diyor ki şu biri al, döndür, getir şu araya koy diyor. Şimdi arada ay olursa güneşten gelen ışık ışınları aya düşecek. Ayın gölgesi dünyanın üzerine düşecek ve o düştüğü yerde güneşi göremeyeceğiz biz. Bu da güneş tutulmasıdır. Doğru vermiş bak burada. O zaman cevabımız D şıkkı. Aşağıdaki görselde bir tutulma bize verilmiş. Verilen tutulmayla ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Şimdi hemen bir tutulmayı inceleyeyim. Buradaki tutulmada dikkat ederseniz ayın gölgesi dünyanın belirli bir bölgesine düşüyor ve o yerdekiler güneşi göremiyor. O zaman bu güneş tutulmasıdır. Yazdık kenara bunu. Tutulmanın gözlenme süresi 2 numaralı bölgede 1 numaralı bölgeden daha uzun sürer. Şimdi 2 numaralı bölge geceyi yaşıyor. Geceyi yaşayan yerde zaten güneş tutulması gözlemlenmez. Dolayısıyla bu yanlış gitti. 1 numaralı bölgenin tamamında bu tutulma gözlemlenebilir. Hayır. Bu 1 numaralı bölgenin, yani gündüzü yaşayan bölgenin belirli bir kısmında gölgenin düştüğü yerde gözlemlenebilir. Yanlış gitti. Ayın gölgesi 1 numaralı bölgenin küçük bir kısmını kaplar. Evet, doğru. Şimdi bana yanlışı sorduğuna göre ilk iki tanesi yanlış. O zaman B şıkkı cevabımız. Güneş sistemindeki gezegenlerin uydu sayısı, büyüklük ve yapısal özellikleri gibi farklılıkları bulunmaktadır. Gezegenler genel olarak karasal ve gazsal gezegen olmak üzere iki sınıfa ayrılır. Aşağıdaki tabloda karasal ve gazsal gezegenlerin birbirine göre farklı olduğu özellikler verilmiş. Verilen özelliklerin ait olduğu gezegen sınıfı aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Hemen bakalım özellikler nelermiş. Uydu sayıları diğer sınıftaki gezegenlere göre daha fazla. Şimdi güneşten uzaklaştıkça güneşin kütle çekim kuvveti azalacağı için buradaki gazsal gezegenlerde daha fazla sayıda uydu var. O zaman biri ben gazsala atacağım. Şunları bir götürelim. Gitti. Güneşe daha yakındırlar. Daha yakın olan karasal gezegenler. İlk 4 tanesi. Tamam, bir şey eleyemedim. Halkaları bulunur. Gazsal gezegenler. Eleyemedik. Yüzey sıcaklıkları diğer sınıftaki gezegenlerin yüzey sıcaklıklarına göre daha düşüktür diyor. O zaman güneşten uzaklaşan gezegenler, güneşten uzaklaştıkça çünkü buradaki yüzey sıcaklıklarında bir düşüş gözlemlenebiliyor. O zaman ne olacak? Bu gazsal olacak. Tamam, cevap çıktı.
Aşağıdaki görselde solunum sistemine ait bir yapı K harfiyle temsil edilmiştir. K harfiyle temsil edilen yapı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Şimdi K harfine baktığımda bronşçukların ucundaki üzüm tanelerine benzeyen alveoller, yani buradaki K alveolleri ifade ediyor. Bana alveollerle ilgili hangisi yanlıştır diye sormuş. Karbondioksit gazının kana geçmesini sağlar diyor. Hayır. Buradaki kandaki karbondioksit gazını alarak solunum sistemi aracılığıyla dışarıya atılmasını sağlıyor. Akciğerlerdeki oksijenin kana geçmesini sağlıyor. Dolayısıyla yanlışı A şıkkından bulduk ama emin olalım diğerlerine bakıp. Etrafında kılcal kan damarları bunun. Evet, bu karbondioksit oksijen alışverişini sağlayan etrafında bulunan bu kılcal damarlar. Bu doğru. Hava kesecikleri olarak da adlandırılır. Evet, diğer adı hava kesecikleri. Bronşçukların ucunda bulunur. Evet, şuradaki bronşçukların ucunda yer alıyor. Bu da doğru. Emin olduk A şıkkından. Aşağıda solunum sistemine ait bazı yapılar hakkında bize bilgiler verilmiş. Buna göre verilen yapıların eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru yapılmıştır diye bana soruyor. Havanın akciğerlere iletilmesini sağlayan 10-12 santim uzunluğundaki yapı. Soluk borusu. Şurayı bana göstermesi gerekiyor. P'nin. P'yi akciğerlerde göstermiş. Şunu bir ele. Burunu göstermiş. Ele. Tamam. Şurada gırtlağı göstermiş ama ilkinden cevap çıkmış olabilir. Bir emin olalım diğerine bakıp. R yapısında bulunan ses telleri sayesinde ses oluşumunu sağlar. Evet, R gırtlak olması gerekiyor. Bak burada P olarak göstermiş. R gırtlak doğru. Soluk borusu olduğunu bulduk. Bir de S'ye bakıp emin olalım. Akciğerlerin kasılıp gevşemesine yardımcı olur diyor. Nedir bu? Diyafram kası. Doğru. Cevabımız D şıkkı. Emre ve Serkan adlı iki öğrenci ay tutulmasını modellemek için aşağıdaki malzemeleri kullanmış. Öğrencilerin oluşturduğu modeller de aşağıdaki gibiymiş. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur diye bana soruyor. Şimdi ay tutulması olabilmesi için aynı hizada olacaklar ve dünyanın gölgesi ayın üzerine düşecek. Şimdi burada ayın gölgesi dünyaya düşüyor. Şu yanlış bir model. Burada da bir yanlışlık var. Burada da feneri ne yapman gerekiyor? Bu tarafa alman gerekiyor. Dünyanın gölgesi aya düşecek. Burada düzeltmek istersem eğer bu ay olarak temsil ediliyor. Bu tarafa alman gerekiyor. Yani burada dünyanın gölgesi ayın üzerine düşecek. Tamam, bakalım. Emre modelinde bulunan bilyelerin yerlerini karşılıklı değiştirirse modeli doğru olur. Evet, şu değişimi yaparsa doğru olacağını zaten söylemiştik. Birinci ifade doğru.
Serkan'ın modellemesinde el feneri ve büyük bilye yer değiştirirse modelindeki hata giderilmiş olur diyor. Evet bak, feneri bu tarafa aldık. Büyük bilyeyi ortaya aldık. Burada el fenerinden güneşten çıkan ışık ışınları dünyaya gelecek. Dünyanın gölgesi ayın üzerine düşecek. Oldu. Bu da modeli doğru yaptı. Modellemelerde kullanılan küçük bilyeler ayı temsil etmektedir. Evet, büyük olan dünya, küçük olan ay. Bu da doğru. Besinlerin enzim ve su yardımıyla kana geçebilecek kadar küçük parçalara ayrılmasına kimyasal sindirim denir. Fiziksel sindirimde ise besinler kendinden daha küçük parçalara ayrılırlar. Yukarıda verilen 2 ve 3. görseldeki besinlerin sindirilmesiyle ilgili yorumlardan hangileri doğrudur diye bana soruyor. Hemen bakalım. İkinci görseldeki besin safra sıvısı ile temas ettiğinde kimyasal sindirime uğrayarak daha küçük parçalara ayrılır. Bakın şimdi 2 numaralı görselde tereyağı var. Buradaki safra sıvısı yağların kimyasal değil fiziksel sindirimini yapar. Dolayısıyla şu kimyasal değil fiziksel olacak. Bu yanlış. Pankreas öz suyu hem bir hem de 3. görseldeki besinlerin kimyasal sindiriminde rol alır diyor. Bakın pankreas öz suyu üçü bir arada enzim içerir. Yani karbonhidrat, protein veya üçünü de sindirecek enzimleri bulundurur. 1 numara makarna karbonhidrattır. Doğru, kimyasal sindirimini yapar. 3 numara et proteindir. Bunun da kimyasal sindirimini yapar. O zaman bu ifade doğru. Tükürük sıvısı birinci görseldeki makarnada bulunan karbonhidratların kimyasal sindiriminde etkilidir. Evet, ağızda karbonhidratların kimyasal sindirimi başlıyor zaten. Dolayısıyla burada ikinci ve üçüncü ifade doğru. Bilgi. Büyük kan dolaşımı kalbin sol alt odacığından başlar ve sağ üst odacığında sona erer. Küçük kan dolaşımı ise kalbin sağ alt odacığında başlar ve sol üst odacığında sona erer. Büyük ve küçük kan dolaşımı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Şimdi bakın burada karşıdan bakıyormuş gibi düşüneceksiniz. Bu kalbin sağ tarafı, bu sol tarafı. Şöyle hemen okla gösterelim. Kalbin sağı, kalbin solu. Şimdi burada sağ tarafta kirli kan, sol tarafta temiz kan var. Şimdi büyük kan dolaşımında temiz olan bu kan tüm vücuda gönderiliyor. Yani şu aşağıdan çıkıyorsun, tüm vücuda geziyorsun, oksijeni veriyorsun, karbondioksit alıp kirlenip buradan geliyorsun. Yani sağ üst odacığa geri geliyorsun. Küçük kan dolaşımında ise mesafe daha küçük olduğu için küçük kan dolaşımı diyoruz. Burada da ne yapıyorsun? Kirli olan kanı sen buradaki sağ alt odacıktan çıkartıyorsun, akciğere gönderiyorsun. Akciğerde temizletip sol üst odacığa geliyorsun. Bakalım.
Küçük kan dolaşımında akciğerlerden çıkan kan damarlarındaki oksijen miktarı akciğere gelen damardaki oksijen miktarından fazladır diyor. Şimdi bakın küçük kan dolaşımındaki amaç neydi? Kanın temizlenmesiydi. Yani oksijence zenginleştirilmesiydi. Dolayısıyla burada akciğerlerden çıkan damarlardaki oksijen miktarı daha fazladır. Çünkü orada oksijence arttırıyorsun, geri kalbe gönderiyorsun. Bu doğru. Büyük kan dolaşımında kalpten çıkan kan atar damarlarıyla tüm vücuda gider. Evet, tüm vücudu geziyor, oksijeni veriyor, karbondioksit alıp kirlenip geri geliyor. Büyük kan dolaşımında kalbin sağ üst odacığında oksijence zengin kan dolar diyor. Şimdi bakın büyük kan dolaşımında sağ üst. Şimdi sağ tarafta zaten kirli kan var. Yani oksijence fakir kan var. Dolayısıyla buradaki ifade yanlış. Oksijence zengin değil, oksijence fakir. Çünkü tüm vücutta oksijeni verdin, karbondioksiti aldın. Oksijenin azaldı, karbondioksitin arttı. Kalsın kenarda. Küçük kan dolaşımında sağ alt odacıkta bulunan kanın karbondioksit oranı fazladır. Evet, sağ tarafta kirli kan var. Bunu sen ne yapıyorsun? Akciğere gönderiyorsun, temizliyorsun. Yani oksijence zenginleştiriyorsun. Doğru. O zaman cevap C şıkkı. Aşağıda boşaltım sisteminin modeli üzerinde bazı yapılar harflerle bize gösterilmiş. Bu yapılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. K'da üre miktarı L'den daha azdır diyor. Şimdi bakarsak eğer şuradaki maviler toplar damarlar, şuradaki kırmızılar atar damarlar. Şimdi burada ne yapıyor bize? Atar damarla kan geliyor, böbreklerde süzülüyor, toplar damarla kan geri gidiyor. Şimdi K'da üre miktarı L'den daha azdır. Şimdi üre miktarı fazla olan atar damarla geldi, böbrekte süzüldü, idrar oluştu, kan temizlendi. Dolayısıyla toplar damarın içerisindeki üre miktarı daha az olacak. Bu doğru bir ifade. İdrar bir süre O'da depolanarak P ile dışarıya atılır. Bakın O mesane yani idrar kesesi. Burada bir süre depolanıyor. 3'te 1'i dolduğu zaman tuvalete çıkma isteği geliyor ve buradaki üretradan dışarıya atılıyor. Doğru. L'den M'ye geçen kan süzüldükten sonra idrarı oluşturur. Şimdi L ile atar damarla geliyor, böbrekte süzülüyor, idrar oluşuyor ve idrar da burada üretradan dışarıya atılıyor. Temizlenen kan da K ile toplar damar ile geri kalbe doğru gidiyor. Tamam, o zaman bu da doğru.
Hemen bakalım ne demiş? L'den M'ye geçen kan. Yani burada böbrek M ile kastı. Böbrekte süzülüyor. Geri toplar damarla gidiyor. Hemen D şıkkına bakalım. Cevap çıktı ama. M'ye gelen kan süzüldükten sonra N ile kalbe geri döner diyor. Bakın süzüldükten sonra kalbe geri döndü. Şuradaki toplar damar, yani burada bize K harfiyle verilen. Buradaki N üreterdir, yani idrar borusudur. Buradaki idrar borusu bunu ne yapıyor? Mesaneye depolanmak üzere götürüyor. Dolayısıyla buradaki ifade yanlış. Cevap D şıkkı. Vücudumuzdaki damarlar ve bu damarlara ait bazı bilgiler aşağıda karışık olarak bize verilmiş. Buna göre damarlara ait bilgiler aşağıdakilerden hangisi doğru eşleştirilmiştir diye bana soruyor. Kan ile hücreler arasındaki madde alışverişini gerçekleştiren kılcal damarlardır. O zaman ben 1'i C'ye götürdüm. Kan akış hızı ve basıncının en fazla olduğu için çeperlerinin en kalın olduğu damar atar damardır. Götürdüm. Vücuttan toplanan oksijence fakir kanı kalbe geri getiren damarlar toplar damarlar. O zaman ne oldu bizim burada? 1C, 2A, 3B. Kalbin bazı bölümleri aşağıda harflendirilerek bize gösterilmiş. Buna göre ifadelerden hangisi doğrudur diye bana soruyor. Şimdi şu taraf kalbin sağ tarafı, bu taraf kalbin sol tarafı, bu taraf kirli, sol taraf temiz. Hemen bakalım. Büyük kan dolaşımı M'de başlar, L'de biter. Şimdi büyük kan dolaşımı tüm vücuda temiz kanı gönderiyorsun. O zaman kan kalpten çıkarken alttaki odacıklardan, karıncıklardan çıkar, üstteki odacıklar, kulakçıklara geri döner. O zaman temiz kan nerede? Solda. Sol alttan başlayacağım ben. Çaprazındaki üst odacıktan geri döneceğim. M'den başladım, L'den dönerim. Doğru. Bunu aldım. Küçük kan dolaşımı K'da başlar, N'de biter. Küçük kan dolaşımı kirli kanın akciğere götürülüp temizlenmesiydi. Kirli kan sağda, N'den başladım, temizlendim. Çaprazından K'dan geleceğim. Bak burada zaten K'dan başlatmış, tepeden başlatmış. Tepeden zaten başlayamaz. Kalpten çıkarken alt odacıklardan çıkacağız. Gitti. K ve M bölgelerinde oksijence fakir kan, L ve N bölgelerinde oksijence zengin kan bulunur diyor. Hemen bakalım, K ve M bölgeleri temiz, zengin kandır. L ve N kirli, fakir kandır. Tam tersini vermiş, gitti.
Kana ait kavram haritası bize verilmiş. Buna göre 1 ve 2 numaralı bölümlere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır diye bana soruyor. Şimdi kan, kan hücreleri ve kan plazması olmak üzere iki başlıkta incelenebilir. Kan hücreleri, kan pulcukları, al yuvarlar, bir de ak yuvarlar var. O zaman kan plazması ak yuvar A şıkkındaki gibi olabilir. Aşağıdaki grafikte ard arda bulunan gezegenlerin güneşe uzaklıkları arasındaki ilişki bize verilmiş. M, N ve S gezegenleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Şimdi bakın buradaki gezegenlerin uzaklık sıralaması ardışık. Yani birbirini takip eden 3 gezegen var. Güneşe en yakın, şöyle bir güneş çizelim. Güneşe en yakın N, sonra S, sonra en uzak M. Ve bunlar ardışıkmış, arka arkaya geliyormuş. Asteroid kuşağı M ve S gezegenleri arasında bulunur diyor. Hemen bakalım M ve S şurası. Şurada asteroid kuşağı olabilir mi? Bunun Mars, bunun Jüpiter olduğunu düşünsem olabilir. Bu doğru. M gezegeni yan yatmış varil gibi dönen gezegen ise, yani Uranüs ise, hemen şurada M'yi Uranüs'ü yazdım. N gezegeni Jüpiter olabilir. Hemen bakalım, N gezegeni şurası Jüpiter. Şimdi hemen bir hatırlayalım sıralamasını. Jüpiter, Jüpiter'den sonra Satürn, Satürn'den sonra Uranüs vardı. Tamam, bu da olabilir. Bu da gitti. M gezegeninin uydusu ve halkası bulunmaz diyor. Şimdi bakın, uydusu ve halkası bulunmayan ilk iki gezegendir. Şimdi bu ilk iki gezegenden sonra gelen bir gezegen. Yani burada Merkür ve Venüs'ün uydusu yoktur. Dolayısıyla üçüncü gezegen olan burada Dünya'nın bir tane doğal uydusu Ay var. Dolayısıyla bu kesinlikle yanlış. Kalsın kenarda. N gezegeninde canlı yaşamı var ise M gezegeni Jüpiter olabilir. Şimdi N gezegeni Dünya. Canlıların yaşamı Dünya'da var. Dünya'dan sonra Mars, Mars'tan sonra Jüpiter. Evet, M Jüpiter olabilir. Cevabımız C şıkkı. Egemen renkli oyun hamurlarını kullanarak Güneş sisteminde yer alan gezegenleri modellemiş. Egemen başlangıçta eşit kütleli renkli oyun hamurlarından gezegenlerin büyüklükleriyle orantılı olarak kullanacakmış. Buna göre Egemen'in modelini doğru tamamlaması durumunda kütlesi en çok ve en az kullanılan oyun hamuru renkleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi en çok kütle en büyük gezegen Jüpiter'de olacak. Şimdi şunları hemen sıralarsam Güneşe yakınlık olarak baktığımızda Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Şimdi en büyük gezegen Jüpiter, o zaman beyaz olacak. En küçük gezegen Merkür, kırmızı olacak. Beyaz kırmızı sırasıyla B şıkkı. Bir öğrenci boşaltım sistemi etkinliği için aşağıdaki malzemeleri getirmiş. Öğrencinin bu malzemeleri kullanarak yapacağı modelde malzemeler hangi yapı ve organları temsil etmektedir diye bana soruyor. Şimdi 2 adet sarı boru. 2 tane sarı boru varsa demek ki böbrekte kan süzüldüğü mesaneye götürecek. Oradaki idrar borusu. Yani üreter. Şunu götür. Şunu götür. Bir tane kısa mavi boru. O zaman bu da mesaneden dışarıya attığı üretradır. Eleyemedik bir şey. İkisi de üretra. İki tane fasulye şeklinde 20 çarpı 10 santim boyutunda strafor. Bu da böbrekleri bize temsil ediyor. Çıktı cevap. Kontrol edelim. Bir adet huni. Evet, hunide süzülen idrar bir süre depo ediliyor ve buradaki mavi boru üretradan da dışarıya atılıyor. Kontrol de ettik. A şıkkı. Görselde iskelet sisteminin bazı bölümleri numaralandırılarak bize verilmiş. Görsel dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bana soruyor. Bir numaralı bölümde bulunan kemik çeşidi kürek kemikleriyle aynıdır. Şimdi bir numara ne? Kafatası. Kafatası yassı kemik. Evet, buradaki kürek kemikleriyle yassı kemik aynı cins kemiktir. Bu doğru. 2 numaralı bölümde bulunan kemik çeşidi uzun kemiktir. 2'yi bulalım. Kol. Evet, koldaki kemikler uzun kemikler. Boyları enlerine göre daha uzun. Bu da doğru. 3 numaralı bölümde bulunan eklem çeşidi oynar eklemdir. 3'ü buldum. Parmakların arasında, evet, uzun kemikler arasında bulunanlar oynar eklemdir. Bu da doğru. 1 ve 4 numaralı bölümdeki eklem çeşitleri aynıdır. Şimdi 1 kafatası. Bunlar oynamaz eklem. Oynamaz. 4 neresi? Diz. Dizde oynar var. Hayır. Bunlar birbirinden farklı. Sindirimde görevli bazı organlar aşağıdaki görselde verilmiş. Bu organlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bana soruyor. Pardon, açalım kalemimizi. Karaciğer ve pankreas sindirime yardımcı organlardır. Doğru, salgıladıkları sıvılarla özel kanallarla ince bağırsağa gidiyor ve sindirime yardımcı oluyorlar. İnce bağırsakta sindirimi tamamlanmış besinlerin emilimi gerçekleşir. Doğru. Safra sıvısı safra kesesinde üretilerek yağların fiziksel sindirimini gerçekleştirir. Doğru, fiziksel sindirimi gerçekleştiriliyor ama safra kesesinde üretilmiyor. Karaciğerde üretiliyor. Yanlışı bulduk. Kalsın kenarda. Pankreas ürettiği pankreas öz suyunu ince bağırsağa gönderir. Doğru. Özel kanallarla gönderiyor ve içerisinde üçü bir arada karbonhidrat, protein ve yağların kimyasal sindirimini gerçekleştirecek enzim var.
Evet, geldik son sorumuza. Bir kas çeşidi ile ilgili araştırma yapan Öykü aşağıdaki bilgilere ulaşmış. Bu kas çeşidi aşağıdaki organların hangisinin yapısında bulunmaktadır diye bana soruyor. İsteğimiz dışında çalışır. Yani kontrol sende değil. İç organlar olabilir. Hemen bakalım. Düzenli ve ritmik çalışıyor. Ha, düzenli ve ritmik çalışmak biraz daha kalbe beni götürüyor. Çalışma şekli düz kasa, yapısı çizgili kasa benzer. Evet, bu noktayı koydu. Bu kalp kası, kalbin yapısında bulunan bir kas. Dolayısıyla A şıkkı. Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Videolarımızı beğeniyorsanız bize destek olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Bir sonraki video çözüme kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.